Arkadaşlar merhaba, AYT fonksiyonlar mini tekrar sorularına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fonksiyonun maksimum ve minimum olduğu noktaları göstereceğiz. Hemen başlayalım. İki tane sizler için güzel soru hazırladık. Maksimum ve minimum olduğu noktalarını ve maksimum ve minimum değerlerini bulunuz denmiş. Şimdi A şıkkını yapalım. Maksimum olduğu nokta. Bakın maksimum nokta. Maksimum olduğu nokta bakın. Nedir? Değer 7'dir değil mi? Bu 7 değerini yapan nokta hangisidir? Eksi 3'tür. O zaman A'ya diyorum ki eksi 3 virgül. Bakın f eksi 3 değeri 7'dir. 7'den daha büyük bir değer var mıdır bu fonksiyonda? Yoktur. O zaman eksi 3 bizim noktamız oluyor. Yani eksi 3'e 7 olarak söyleyebiliriz bir noktayı. Burası x ekseni için, burası y ekseni için düşüneceğiz. Olduğu değer de en düşük değeri olacak. Bakın en düşük değerine nerede ulaşmış? Eksi 8'de ulaşmış. Hangi sayı için? 4. Bakın. F4 eksi 8'dir. Hatta onları yazayım. F eksi 3 neydi? 7 idi. Bu maksimum içinde. Minimum neydi arkadaşlar? F eksi 8'in, özür diliyorum. F4'ün eksi 8 olduğu değer için. Tamam. Buraya kadar anladık. F4 yazdığımda fonksiyonun minimum değerini buluyorum. O zaman buraya da eksi 3'e 4 diyorum. B şıkkı da değerlerini istediği için 7'ye eksi 8 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Evet, ilk sorumuz bu şekildeydi. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. İkinci soruya devam edelim. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu biraz yorum mantığından dayanıyor. Bakın ne diyor? Buna göre x çarpı fx küçük eşittir 0 eşitliğini sağlayan x tam sayıları kaç tanedir? Yani o zaman ben şunu inceleyeceğim. X'in sıfırdan küçük olduğu noktaları ya da fx'in sıfırdan küçük olduğu noktaları. Bunun için x büyük olması lazım sıfırdan. Neden x büyük olması lazım sıfırdan? Çünkü ikisi eksi olursa büyük olur. İkisi eksi olmaması lazım. Peki x sıfırdan küçük olursa fx ne olmalı? Büyük olmalı. Bu iki durum için inceleyeceğim. Tamam mı? Diyorum ki önce x sıfırdan küçük olan değerler için. Eksi 5'i seçsem fx ne olur? Negatif olur değil mi? O zaman eksi 5'i alamam. Eksi 5 için fx sıfırdan küçük oluyor. Bu değeri alabilir miyim? Bakın. X sıfırdan küçükse fx'in sıfırdan büyük olması lazım. Burada küçük oldu dediği için eksi 5'i alamam. Eksi 6 da aynı şekilde. Eksi 5'i örnek olarak verdim. O zaman hangisini alabilirim? Bakın. Eksi 3'ü alabilir miyim? Eksi 3 değeri için fx nedir? Sıfırdır. X nedir? Sıfırdır. Eşit olduğu noktayı soruyor bana. Eşit de olabilir dediği için eksi 3 değerini alabilirim. Başka? Peki bu noktadan eksi 2'yi alsam fx nedir? Sıfırdan büyük. Bu sayı sıfırdan küçük mü? Sıfırdan küçük. O zaman eksi 2'yi de alabilirim. Peki eksi 1 alabilir miyim? Eksi 1 de burada değer olsun. Bakın. Eksi 1'i de alabilirim. Eksi 1 sıfırdan küçük. Fx değeri sıfırdan büyük olduğu için alabilirim. 0 alabilir miyim arkadaşlar? 0 alayım mesela. 0 Olur mu? Olur. 0 ile neyi çarparsam çarpayım sonuç 0 olacaktır. Zaten 0 olur. Peki 1 olur mu? 1 değer için. 1 de zaten fonksiyondan geçtiği için değeri ne olacak? 0 olacak. Bu da 1 olacağı için 1 çarpı 0'dan 0, yine 1'i de alabilirim. Hocam 2'yi alabilir miyim? 2 burada. 2'ye baktığımız zaman fx nedir? 0. Yani özür diliyorum. Fx nedir? 0'dan küçüktür değil mi? Mesela 2'ye eksi 3 diyelim mesela. Ne olmuş oldu? Burası negatif olmuş oldu. X sıfırdan büyük mü? Büyük. Neden böyle yaptık? Burası eksi burası artı olursa sonuç sıfırdan küçük olur. O yüzden bunu yapıyoruz. Tamam. İnşallah burayı anladınız. 2 de dahil. 3 olur mu hocam? 3 de olur çünkü fonksiyon ne yapıyor? 0 yapıyor. O da olur. Peki 4, 5, 6 olur mu? 4, 5, 4 seçsem fx de büyük. Fx büyüktür 0, x büyüktür 0. 4 de olmaz. 5 de olmaz, 6 da olmaz. Neden? Çünkü büyüktür 0 olduğu için. Tamam. İnşallah burayı anladınız. X tam sayıları kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tanedir arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa aşağıya yorum kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.